Yere bantları, çaydan sütleri, turbanları, çatal iğneler, kulak bambi, kürdan, diş macunu, diş fırçası, sakal fırçası, jiletler, arka krem, vazelin, makine, ayakkabı, ben lastik, kalemle, kalem pille, koli bantları yapıştı, ayna, darak, çakma, çakma taş, çakma kaz, sinek ilacı, sinek şapla, selpak ben, ıslak bendi, bulaş teli, manda, gırgır, balon, oyuncaklar. Çetin Erdal. Hem görme özürlü hem böbrek hastası.
Hem devlet size maaş veriyor mu?
Abi veriyordu da kesti şu anda.
Niye kesti peki efendim?
Abi kişi başına diye bir şey çıkarttılar bunlar. O yönden kesmişler. Ve baban emekli deyip hep başvuruyoruz. 3 kere hakkımız vardı. Babadan dolayı biraz da babadan dolayı diyorlar biz başvurunca. Biz istemiyoruz kardeşim, pek iş istiyoruz ama maaşını da istemiyoruz şeyde. Biz kendi karnımızda kendimize kavrulmayı için çalışıyoruz. Onlar verse de vermese de şimdi ben şu anda kendi kavrumda şey gitmeye çalışıyoruz şükür.
Kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyorsun ki.
Evet.
Peki yardım yetkililere seslenmek ister misin? Ne seslenirsin yetkililere? Ne söylemek istersin?
Yetkililer bize yardım etsin. Başka ne isteyeyim yani? Büyük bir çok yardım istemez. Az az verseler ki çok makul olur. Çok istemiyoruz biz.
Babanız hasta mı?
Babam eklem noktası var, iltihaplı, onunla uğraşıyor. Zaten benim öbür birader de hasta. Görmezine diyalize giriyor. Böbrek hastası yıllardır. Ben de böbrek hastasıydım. Yeni 3-5 sene nakil oldum. Şükür o da yeni nakil oldu. Böbreği attı, şu anda yine diyalize bağlanacak.